Merhaba Esmen. Seninle birlikte oyun oynayalım. Hadi kalk da oyun oynayalım birlikte. Sen yatmayı mı seviyorsun, hiç kalkmıyorsun? Esmen. Seni öpeyim biraz. Muah. Muah. Çok tatlısın sen. Esmen bebiz. Hadi kalk bakalım. Kalk kalk. Kalk artık. Kalk da oynayalım. Neden kalkmıyorsun? Seni böyle gıdıklarım kalkmazsan. Gıdıklayalım seni. Hadi kalk bakalım. Kalk. Kalk. Kalk yoksa göbüşünü ısıralım. Kalk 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 kalk. Çabuk kalk. Çabuk kalk dedim sana ya. Neden kalkmıyorsun? Boynumu kıracaksın, boynumu. Kafamı kıracaksın, kafamı. Kafamı kıracaksın. Kafamı kıracaksın. Esmen. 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 Hadi gel oynayalım. Kafamı döndürüyorsun. Sinek geldi, onu kovayım dur. Ay, ay gitti gitti gitti. Esmen bebiz. Senin kaç tane dişin var bakayım sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane dişi var Esmen'in. Beni yiyecek mi? Beni yiyecek mi? Esmen. Esmen beni mi yiyeceksin? Ben kaçacağım.